Efendim dört yüz elli yıldır sapasağlam ayakta duran kerpiç konaklar çifte felaketi de hasarsız atlattı. Elazığ'da Harput eteklerinde tarihe de depremlere de meydan okuyan o yapılar herkesi şaşkına çevirdi.
dört yüz dört yüz elli yıllık evler bunlar hep. on yedi tane tescilli yerimiz var burada. Ama Allah'a çok şükür hiçbir tanesinde bir yıkıntı falan, çatlak falan herhangi bir şey yok yani.
Ne bir çatlak ne bir hasar. Tescilli yapıları deprem bile yıkamadı. Hepsi dört yüz elli yıldır dimdik ayakta.
Hala ayaktalar. Deprem oluyor, yine de bir şey olmuyor. Kerpiç olduğu halde deme, o beton binalar yıkılıyor, bunlar yıkılmıyor.
Burası Elazığ'da Harput eteklerindeki Ulukent Mahallesi. on yedi tescilli kerpiç yapıyı çifte felaket, deyim yerindeyse teğet geçti.
Bizim buranın zemini çok sağlam. Çarşıda daha bir yıllık binalar hep yerden bir oluyor.
dört yüz elli yıldır olduğu gibi son depreme de dayandılar. Hiçbir zarar görmediler.